Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadül kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudahale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli min ledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve muhabbeten ve ışken ve iştiyaken ila ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebede. Mevla'ya salli ve sellim daiman ebede. Ala habibike hayri halki küllihim huvel habibillezi türce şefaatuhu li külli havlin minel ehvali muktahim. Amin. Amin ya Rabbel alemin. Amin ya Rabbel alemin. Sekizinci Hücceti İmaniye'yi okuyorduk. Münacaat Risalesiydi. Üstadın varlığın diliyle Allah Celle Celaluhu'ya yakarışı, yalvarışıydı. Okuduk, kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Münacaat Risalesi. Evet, münacaat, yalvarması, yakarması varlığın diliyle. Ama bize Allah Celle Celaluhu'nun varlığını, birliğini, hakimiyetini, rububiyetini, vahdaniyetini, ilahlığını anlatan, ilahlığını gösteren, o dersi veren bir, evet, tevhid dersi veren, Allah'ın birlik dersini veren bir bölüm okuduğumuz bölümler inşallah. Hem yüzer mucizat-ı bahiresine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüzer apaçık mucizelerine ve aya, ayat-ı kat'asına, kesin ayetlerine istinaden, kesin ayetlerine dayanarak başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam getirmiş olduğu ayetler ve büyük apaçık görülen mucizeleri başta Efendimizin ve, ve Kur'an-ı Hakim'in Kur'an-ı Hakim'in bütün ayetlerinde Allah'ın varlığını ve birliğini bahseden Kur'an-ı Kerim'in, Hakim'in Başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Hakim'in olarak bütün ervah-ı neyyire ashabı, ervah-ı neyyire ashabı, yani tertemiz, pırıl pırıl ruhlara sahip olan peygamberler, bütün peygamberler ve kulûb-u nura, nuraniye aktabı, kalpleri nurlanmış olan kutuplar, veliler, evliyalar ve ukul-u münevvere erbabı, akılları ilim yoluyla mutlak Allah vardır deyip ukul-u münevvere asfiyalar erbabı, bütün suhuf ve kütüb-i mukaddese, bütün sayfelerde ve mukaddes kitaplarda, dört büyük kitap ve bazı peygamberlere göndermiş olduğun sayfelerde, seni, sayfelerde senin çok tekrar ile ettiğin vaatlerine, verdiğin sözlerine, tehditlerine hem söz veriyorsun hem de tehdit de ediyorsun yapılmadığı takdirde tehditlerine istinaden, tehditlerine dayanarak senin kudret, kudretinin her şeyi kuşattığına, evet vaat ettiklerini, cenneti vaat ediyorsun, evet yaparsın, evet cehennem diyorsun, kudretin her şeye yeter, kudretinin içine girmediği hiçbir şey yok. Kudretine, rahmetine, şefkatin o kadar engin ki küçücük karıncayı bile unutmuyorsun şefkat noktasında. Şefkatinle koruyorsun. Garip, kimsesiz, aciz, hepsini gözü, hepsi senin gözünün önünde. Şefkatine, kudretine, rahmetine, şefkatine ve inayet ve hikmet ve celal ve cemalin gibi karşılıksız vermene, karşılıksız, evet hani biz çok şeyler istiyoruz, İstiyoruz. Verdiklerinin şükründen bile aciziz. O kadar çok bizim ummadığımız şekilde, hiç tahayyül edemeyeceğimiz şekilde şeylerle bizi donatmışsın inayetine, inayetine, hikmetine, her şeyi yerli yerinde yapıp, gönder yapıp, varacağımız amaca ulaşmak için ne zaman ne lazımsa onları hepsini bize vermene, yapmana, sadece bize değil bütün mevcudata vermene, celal ve cemalin gibi azametin, büyüklüğün, güzelliğin gibi kutsi sıfatlarına ve şenlerine, işlerine, kutsi işlerine, kutsi sıfatlarına, izzeti celaline, azametinin, büyüklüğünün izzetine, şerefine, saltanat-ı rububiyetine, Rablığındaki saltanatın her şeyi kuşatmış olmasına, perçeminden tutmadığın hiçbir şeyin olmamasına, İtimaden onlara itimat ederek keşfiyat, müşahadat ve ilmel yakın itikatlarıyla, keşifleriyle, yani senin bildirmenle görülmedik, bilinmedik gayb alemlerinden bir takım haberler vermenle, keşfetmeleri ve şahit olmalarıyla, Efendimizin bizzat Miraç'ta görmesiyle, bütün alemleri seyretmesiyle, cenneti, cehennemi, bütün mevcudatı, kıyamete kadar gelecek olan her şeyi görmesiyle, seninle, seninle cemalullah şerefiyle şerefyab olmasıyla, müşahadetleriyle, sadece onu, evet Efendimiz'e böyle ama başka veliler, kutuplar, peygamberler, onlara da farklı şekilde o alemlerden bir takım haberler vermenden, o ilmel yakin itikat, şahit olmalarıyla, bir de ilim olarak da mutlaka var, mutlaka dediğine vaadini tutar, mutlaka şefkatiyle muamele eder noktasında ilmel yakın itikatlarıyla saadeti ebediyeyi, ebedi saadet yurdu olan, neresidir ebedi saadet yurdu? Öteki alem. Bu alem sınırlı, ebediye, saadeti ebediyeyi cin ve inse müjdeliyorlar. Bütün evet peygamberler, evliyalar, asfiyalar, kutuplar, veliler hepsi Kur'an-ı Kerim, sayfalar, diğer e, mukaddes kitaplar hepsi senin vaadin haktır. Mutlaka ebedi saadeti cin ve inse müjdeliyorlar. Hem cinlere hem insanlara müjdeliyorlar. Ehli dalalet içinde, sapıklık ehli içinde, tek Allah kabul etmeyen, onun emrine göre hareket etmeyenler içinde cehennem bulunduğunu haber verip o kitaplar, o kutuplar, o peygamberler haber verip ilan ediyorlar ve iman edip şahit, şehadet ediyorlar, şahit, şahitlik ediyorlar. Bu kadar sadık dostlarını, peygamberlerini, kutupla velilerini, evliyalarını, asfiyalarını, bu kadar sadık dostlarını, bu kadar vaatlerini, altından ırmaklar geçen evler, hayalinize gelmedik. Ne aklınıza gelmiştir, ne de hayalinizden geçmiştir dediğin alemler. Bu kadar sadık dostlarını, bu kadar vaatlerini, bu kadar sıfat ve şuunatını Kur'an-ı Kerim'in aşağı yukarı her ayetinde farklı bir şekilde, ya apaçık bir şekilde veyahut da zımni bir şekilde cennet ve cehennemin varlığından, ahiretin varlığından haber veriyorsun. Bu kadar, bu kadar vaatlerini, bu kadar sıfat ve şuunatını, bu kadar senin kutsi sıfatların var, kudreti her şeye yeter, kudretinin yetmediği hiçbir şey yoktur noktası, sıfat ve şuunatını, işlerini tekzip edip, yalanlayıp, saltanat-ı rububiyetinin Rablığındaki, terbiye ediciliğindeki, her şeyin senin emrine hizmetçi olmasındaki olmasındaki saltanatının kat'i, kesin mukteziyatını, kesin olarak bunu gerektirmesini ve sevdiğin onlar dahi seni tasdik ve itaatle, senin sevdiğin, onlar da seni tasdik etmeleri, itaatle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının, hadsiz senin tarafından kabul görmüş, makbul kabul edilen kullarının hadsiz dualarını, hadsiz dualarını ve davalarını. Nedir davaları? Bize burada gösterdiğin nimetlerin, numunelerin asıllarını, menbalarını göster. Peygamber Efendimizin duası, biz de her yemekte diyoruz. Burada gösterdiğin, evet, vitrindeki numuneler, aslı kaynağını göster. Bizi makar saltanatına celbet. Sadece göster değil. Bizi senin huzur, bizi makar saltanatına celbet. Bizi huzuruna al. Her ettiğimiz selavatla da Peygamber Efendimizin duasına diyoruz ki Allah'ım Efendimiz ne istedi biz de senden onu istiyoruz. bin dört yüz seneden beri getirdiğimiz her selavatla her Müslüman kişi Efendimizin duasına amin diyor. Reddedilmeyecek bir dua. Evet, hadsiz dualarını, hadsiz davalarını reddederek sen, senin sevdiğin hadsiz makbul kullarının hadsiz dualarını, davalarını reddederek küfür ve isyan ile seni vaadinden, vaadinde tekzip etmekle, küfürde ve isyanda senin vaadini yerine getiremeyeceğini yalan, getiremez diye yalanlamakla senin azameti kibriyana dokunan, senin yüceliğine, büyüklüğüne, azametine dokunan ve izzeti celaline, azametinin, celalinin, haşmetinin ne dokunan ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ilah, o bütün her şeyin ilahı olmanın, onun haysiyetine, onun özelliklerine ilişen şefkati rububiyetini, Rablığındaki şefkatini müteessir edecek, müteessir eden ehli dalalet, sapıklık ehli ve ehli küfrü, inkar ehlini, haşrin inkarında tasdik etmekten, yani onlar haşrı inkar ediyorlar. Sen de haşrı öldükten sonra dirilmeyi yapmamakla onların sözlerini yerine getirip getirmekten, müte, şefkati rububiyetini müteessir eden ehli delalet ve küfür ehlini haşrin inkarında tasdik etmekten yüz bin derece mukaddessin, hadsiz derece münezzehsin ve sen alisin, yücesin. Böyle nihayetsiz bir zulümden, haşri getirmemekten, evet inanmayan küfür ehline cehennemi, inanan, ibadet eden, rızana uygun yaşayanlara da cenneti vermemekten, böyle bir zulümden, böyle bir çirkinlikten senin nihayetsiz, sınırsız adaletini ve cemalini, senin güzelliğini, hoşluğunu, rahmetini Şefkatini takdis ediyorum. Takdis ediyorum. Sübhane, Sübhanehu ve Teala amme yegulune uluven kebira ayetini İsra suresi kırk üçüncü ayet. Allah onların iddialarından münezzehtir. Son derece yücedir, uludur. kırk üçün kırk biri, kırk ikisi ve kırk dördü ile beraber okursak hem cennet ehline hem de cehennem ehline, her ikisine de hitap ediyor orada. Evet, inananlar onlar için ne dedi? Allah onların iddialarından münezzehtir, son derece yücedir, uludur. Onlar öldükten sonra dirilme mi varmış derler ama olduğu zaman görecekler noktasında bakabiliriz de olmazsa orada ama. Belki senin o sadık elçiler, evet ayetini vücudumun bütün zerratı adedince söylemek istiyorum. Seni her türlü noksanlıktan, eksiklikten, kusurdan, kusurdan yüce olduğunu ilan ediyorum. Bunu vücudumun bütün zerratı adedince söylemek istiyorum. Belki yani kesinlikle senin o sadık elçilerin, peygamberler, veliler, o doğru dellalı saltanatının, saltanatının dellalları olan, seni bütün aleme duyuran hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde seni görmüş, gördüğünü anlatan, İlim olarak bilip, evet ilim olarak bilip, ilimli ilmiyle anlatan, ilmel yakin, aynel yakin görmüş gibi, seninle konuşmuş gibi anlatma suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine ve alemi bekada, baki alemlerde ihsanatının karşılıksız vermenin definelerine, akla hayale gelmeyen definelerine ve o dar-ı saadette, o saadet yurdunda tamamıyla zuhur eden, tamamıyla meydana çıkan güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine, orası kudret yeri, burası sebeplerle, sebeplere bağlamış Allah Celle Celaluhu, zamanla oluyor. Ama orada aklından geçirdiğin anda bütün isimlerin tecellisi kudretiyle güzel cilvelerine şehadet eden, tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şahitlik, şahit, şehadet, işaret ve beşaret müjde veriyorlar. Hem şahitlik ediyorlar, hem işaret ediyorlar, hem de müjde veriyorlar. Bütün hakikatlerin, bütün hakikatlerin merciği ve güneşi, merciği varılacak en son noktası.
Dönülecek yer. Güneşi, her şeyi aydınlatan, her şeyi meydana çıkaran, hamisi, koruyucusu ve Hak isminin, Rabbin namütenahi adı var noktasındaki Hak isminin en büyük bir şua, en büyük bir parıl parıltısı, parıltısı bu hakikati ekberi haşriye, haşir dediğimiz büyük hakikati, öldükten sonra dirilme hakikatinin olduğunu, olduğunu iman ederek senin kullarına ders veriyorlar. Öldükten sonra mutlaka dirilme vardır. Gözümüzün önünde şimdiye kadar okuduğumuz bölümleri hatırlamaya çalışırsak her gün yatıyoruz, tekrar kalkıyoruz. Bir ölüm uykunun küçük kardeşi tekrar diriltiyor. Her gün güneş doğuyor, her gün batıyor. Toprağa gömülen küçük küçük tohumlar yeniden çıkıyor. Bulutlar toplanıyor, görevini yapıyor, dağılıyor, tekrar toplanıyor gibi öldükten sonra dirilmenin pek çok numunelerini senin kullarına ders veriyorlar. Ey Rabbül Enbiya ve, ve Sıddıkîn, Enbiyaların Rabbi, Sıddıkların Rabbi, terbiye edicisi. Bütün onlar, bütün enbiyalar, bütün peygamberler, bütün sıddıklar, onlar hepsi senin mülkünde, senin emrin ve kudretinle, senin emrinle, senin kudretinle, senin irade ve tedbirinle, senin istemenle, senin tedbirini almanla, senin ilminle, senin hikmetinle, yerli yerinde iş yapmanla, boş abes iş yapmamanla, musahhar hikmetinle sana musahhar, yani senin emrine hizmetçi ve muzav, muzav, muvazzaftırlar. O işlerde görevlidirler. Takdis, tekbir, tahmid, tehlil ile, evet tehlil ile, tahmid ile, tekbir ile, takdis ile, Allah'ım takdis ile, Sübhanallah'sın sen Allah'ım. Eksiksizsin, kusursuzsun, Sübhanallah, bütün mükemmel sıfatlar sana aittir diyerek, Sübhanallah diyerek, Allahu Ekber, tek büyük sensin Allah'ım, tek büyük sensin Allahu Ekber diyerek, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, vermiş olduğun başıma gelen bütün güzellikler için Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek, La ilahe illallah deyip tehlil ile, la yok, ilahe ilah yok, illa Allah'ım sen varsın diyerek küreyi arzı, şu dünyamızı bir zikirhane-i azam, büyük bir zikirhane. Yaratılmış olan her şey gökteki, sadece arz değil, göktekilerde, yerdekilerde hepsi Şu alemi büyük bir zikirhane, bu kainatı mescidi ekber, bu kainatı yaratılmış olan kainatı büyük bir mescit hükmünde göstermişlerdir. Yani hepsi kendi halleriyle dua edip nedir? Takdis edip tek Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah diyerek bütün arzı büyük bir zikirhane, bütün kainatı Mescid-i Ekber, büyük bir mescit olarak hükmünü de göstermişlerdir. Ya Rabbi, Ya Rabbi semavati vel aradin, Ya Halikı, Ya Halikı külli şey, Ya Rabbi bizim Rabbimiz, Rabbim. Ya Rabbi semavat vel aradin, semavat ve arzın Rabbi. Ya Halikı, hepimizin yaratıcımız. Ya Halikı külli şey. Bizim yaratıcımız insan olarak ama bütün mevcudatın yaratıcısı külli şey. Gökleri yıldızlarıyla, gökleri yıldızlarıyla. Evet, ne kadarını görebiliyoruz? Evet, görebildiğim sadece gözümün ulaştığı yer. Göremediğim ne kadar? Bütün yıldızlarıyla, gördüğüm, görmediğim. Gökleri yıldızlarıyla, zemini, dünyamızı bütün müştemilatıyla, zemine ne koymuşsa bütün hepsiyle, bitkisiyle, çiçeğiyle, böceğiyle, yaprağıyla, insanıyla, tozuyla, toprağıyla, yağmuruyla, evet, zemini bütün müştemilatıyla, bütün mahlukatı, yaratmış olduğu bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla, evet, neyi yaratmışsa hücreleriyle, zerreleriyle, organlarıyla, yapraklarıyla, dallarıyla, saplarıyla, meyvesiyle, bütün müştemilatıyla, bütün keyfiyatıyla teshir eden, hepsine boyun eğdiren kudretinin, hepsine boyun eğdiren kudretinin ve iradetinin, istemenin, istemeni o yönde kullanmanın, hikmetinin yerli yerinde boş ebas iş yapmamanın, hakimiyetinin, hepsinin üzerinde hükümran olmanın, rahmetinin, şefkatinin hakkı için. Allah'ım sen şefkat sahibisin. Şefkatinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle. Benim nefsimi, hepimizin nefsini Üstad Hazretleri kendisi için diyor. Ama Rabbimi hepimizin nefsimizi bana musahhar eyle. Nefsimi bana hizmetçi eyle. Ben nefsin hizmetçisi olmayayım. Nefis her zaman kötü şeyler isteyebilir. Kötü şeyler isteyip de onun istekleri doğrultusunda hareket etmeyeyim. Nefis, nefsin üzerine ben binip onu istediğim yerde dolaştırayım. Nefsimi bana musahhar eyle. Ve matlubumu bana musahhar kıl. Talep ettiğim şeyleri, istediğim şeyleri bana hizmetçi kıl.
Hizmetçi yap. Kur'an'a ve imana hizmet için. Kur'an'a ve imana hizmet için. İnsanların kalplerini Kur'an'a hizmet için, imana hizmet için, insanların kalplerini, insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Evet, Kur'an okumuş olduğumuz bölümlerde epey zamandan beri okuyoruz. Allah vardır, birdir. Israrla anlattığı şey o. Ve cennet vardır, cehennem vardır. Anlattığı Kur'an'a ve imana hizmet için bütün insanların kalplerini Risale-i Nur'a hizmetçi yap. Risale-i Nur'u Rabbim herkes tanısın, herkes okusun, herkes istifade etsin, kıl. Kur'an'a musahhar kıl ve bana, Üstad Hazretleri kendisi için diyor, hepimize, bana, ihvanına, ihvanıma, bütün kardeşlerime, evet bütün kardeşlerime imanı kamil, mükemmel bir iman. Hazreti Ali'nin imanı gibi bir iman. Bütün alem, öteki alemleri görseydim diyor, yakinim değişmeyecekti. Kamil iman, imanı kamil. Hüsnü hatime, ömrümüz tamamlanıp bittiği zamanda da güzel bir son, güzel bir son. Hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, denizi açtığın, yardığın gibi. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, serinlik ve esenlik ol. Koca dağın ortasını ateşle doldurmuşlar. Rabbim dilerse serinlik ve esenlik ol. Ona serinlik, esenlik ettiğin gibi. Davut Aleyhisselam'a dağı, demiri emrine verdiğin gibi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinleri ve insanları emrine verdiğin gibi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a güneşi ve ayı boyun eğdirdiğin gibi. Hani Hazreti Ali Efendimizin dizinde yatarken ikindi kararı yak geçmek üzere uyandığında o anda güneşi bir saat geciktiriyor. Bu bir saat gecikmesi demek bütün alemdeki düzenin değişmesi demektir. Onlara, ona güneşi ve ayı bir parmağıyla ortadan ikiye böldüğü gibi, güneşi ve ayı boyun eğdirdiğin gibi Risale-i Nur'a da kalpleri, Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl, boyun eğdir. Onlara hizmetçi eyle Risale-i Nur'a. Ve beni, bizi, hepimizi, Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, Biz, beni, Üstad Hazretlerimizi, Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetil firdevs'te, cennetin en üst tabakasında, Firdevs cennetlerinde hepimizi mesut kıl. Amin. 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 Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Üstad Hazretleri burada diyor ki ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Kur'an'dan diyor ve münacat-ı nebevi olan Cevşenil Kebir'den aldığım bu dersimi bir ibadeti tefekkürüye olarak Rabbi Rahim'in dergahına arz etmekle kusur etmişsem kusurumun affı için Kur'an'ı ve Cevşen'i Kebir'i şefaatçi ederek rahmetinden affımı niyaz ediyorum. Yani Cevşen'den aldım, Kur'an-ı Kerim'den aldım. Tefekkürü bir ibadettir. Evet, yalvarıp yakardık. Rabbim hepimizi iman ve Kur'an hizmetinin hadimleri eylesin. Üstadımızın duasını bütün kardeşlerimiz adına ediyoruz. Rabbim kabul eylesin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin ya rabbel alemin. Rıza lillahi Fatiha masselavat.